Seri Sakati. Cüneyd-i Bağdadi'nin dayısı ve şeyhi olan Ebu'l Hasan Seri bin Mugalles es-Sakati, Maruf-u Kerhi'nin de öğrencisidir. Tevhid ilminde, hal ilminde ve vera yönünden zamanında tek idi. Ebu'l Abbas İbni Mesruk anlatıyor. Seri Sakati Maruf-u Kerhi'nin müridiydi. Maruf-u Kerhi pazarda dolaşırken yetim bir çocuğu ona getirerek çocuğu giydirmesini söyledi. Seri Sakati çocuğa elbise aldı ve giydirdi. Maruf-u Kerhi buna çok sevindi ve Seri Sakati'ye Cenab-ı Hak seni dünyadan nefret ettirsin, İçinde bulunduğun halden kurtararak rahata kavuştursun dedi. Bu duanın üzerine dükkandan ayrılırken dünyadan daha çok nefret ettiğim bir şey yoktu. Halen içinde bulunduğum hallerden ne varsa Maruf'un duasının bereketindendir. Cüneyd-i Bağdadi, Seri Sakati'den daha çok ibadet eden birini görmedim. 98 yıl yaşadığı halde ölüm döşeğine yatması hariç uzanıp yattığı görülmemiştir der. Seri Sakati'nin şöyle dediği rivayet olunur. Tasavvuf üç manayı içine alır. Sofinin marifet nuru vera nurunu söndürmez. İrfanı çoğaldıkça ameli fazlalaşır. Kitap ve sünnetin zahirine ters gelecek batın ilminden söz etmez. Keramet sahibi oluşu Allah'ın gizli sırlarını açığa vurmasına yol açmaz. Seri Sakati Hicri 250 yılında vefat etti. Ebu Ali Ettekkak'tan duydum. Cüneyd-i Bağdadi'nin şöyle dediği rivayet olunur. Bir gün Seri Sakati muhabbet nedir diye sordu. Şu cevabı verdim. Bir topluluğa göre Allah'ın emirlerine uymak, bir topluluğa göre başkalarının iyiliği için fedakarlıkta bulunmak, diğer bir topluluğa göre ise şöyle şöyledir. Bunun üzerine Serri Sakati kolunun derisini çekti fakat deri uzamadı. Sonra İzzet sahibi Yüce Allah'a yemin ederim ki şu deri şu kemiğin üzerinde Allah aşkından kurudu ve yapıştı desem doğru söylemiş olurum dedi ve bayıldı. Esmer olduğu halde Serri Sakati'nin yüzü ayın 14'ü gibi parlıyordu. Serri Sakati'den şöyle hikaye olunur. Bir defa elhamdülillah dediğim için 30 yıldır tövbe etmekteyim. Bu nasıl olur diye sorulunca Bağdat'ta yangın çıkmıştı. Yangını görenlerden birisi senin dükkanın yanmadı deyince ben de elhamdülillah deyiverdim. Müslümanların başına gelen felaket esnasında kendim için hayır isteyerek elhamdülillah dediğim için pişmanım diye cevap vermiştir. Yine Serri Sakati'nin şöyle söylediği rivayet olunur. Amellerimden dolayı Allahu Teala'nın yüzümü karartacağından korktuğum için kararmış mı diye her gün sık sık burnuma bakarım. Serri Sakati, ben cennete giden kısa yolu biliyorum dedi. Cüneyd Bağdadi o yol hangisidir diye sorunca Serri Sakati hiç kimseden bir şey isteme, hiç kimseden bir şey kabul etme ve hiç kimseye verecek bir şeye sahip olma demiştir. Serri Sakati ben Bağdat'tan başka bir şehirde ölmek istiyorum dedi. Sebebinin sorulması üzerine mezarımın cesedimi kabul etmeyip Bağdat halkına rezil olacağımdan endişe ediyorum dedi. Serri Sakati şöyle dua ederdi. Allah'ım beni dilediğin gibi cezalandır. Yalnız cemalini temaşaya engel olan perde ile cezalandırma.
Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu demiştir ki, bir gün Serri Sakati'nin yanına gittiğimde onu ağlarken gördüm. Seni ağlatan şey nedir diye sorunca şöyle cevap. Dün gece kızım yanıma geldi ve babacığım bu gece çok sıcak. Su testisini buraya asıyorum. Susayınca içersin dedi. Sonra uykum geldi ve uyudum. Rüyada son derece güzel bir cariyenin indiğini gördüm ve ona sen kimsin dedim. Cariye testide soğutulmuş suyu içmeyenin dedi. Rüyanın tesiriyle uyanınca derhal testiyi kırdım. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu diyor ki ben bu testinin parçalarını görmüştüm. Seri Sakati toprak üzerini kaplayana kadar onları ne kaldırdı ne de el sürdü. Rabbim Celle Celaluhu bu zatların şefaatlerine bizleri mazhar eylesin.